Aman karpuz kestim yiyen yok. Aman karpuz kestim yiyen yok. Aman hali nedir diyen yok. Aman hali nedir diyen yok. Yar yar aman ben yandım, ben yandım aman. Yar yar aman aman ben yandım aman. Aman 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 yenile bir yar, yenile bir yar sevdim aman aman. Gözün aydın diyen yok. Aman gözün aydın diyen yok. Aman gözün aydın diyen yok. Aman gözün aydın diyen yok. Yar yar aman ben yandım aman. Yar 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 aman ben yandım aman. O kız da seni beni aldadır aman. O kız da seni beni aldadır aman. Aldadır aman, aldadır aman, aldadır aman, aldadır aman. Sevdalımın gözleri yoldadır aman. Sevdalımın gözleri yoldadır aman. Aman, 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 aman. Aman, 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 aman. Aman karpuz kestim kırmızı. Aman karpuz kestim kırmızı. Aman şu gelen kimin kızı? Aman şu gelen kimin kızı? Yar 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 aman. Ben yandım aman, ben yandım aman. Aman yanağında beni var. Aman sandım seher yıldızı. Aman yanağında beni var. Aman sandım seher yıldızı. Yar yar yar, yar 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 aman. Ben yandım aman, ben yandım aman. O kız da seni beni aldatır aman. O kız da seni beni aldatır aman.